Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzun konusu birinci bölümünü yayınladığım inşaat maliyetini nasıl düşürülür adlı videomuzun ikinci bölümü. Birinci bölümde arsa ve mimarla alakalı bilgiler vermiştim. İzlemeyen arkadaşlar birinci bölümü izleyebilir. Arkadaşlar bu ikinci bölümde inşaat maliyetini düşürebilmek için en önemli konudan bahsedeceğim. Kağıt üzerinde çizip anlatarak bahsedeceğim. Sizin daha iyi anlayabilmeniz için. Bu bölümde anlattıklarımı uygularsanız inşaat maliyetinizi en az %30 düşürebilirsiniz. Videoya geçmeden kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Instagram adresimizde hem açıklama kısmına hem de buraya bırakıyorum. Videomuza geçiyorum. Arkadaşlar inşaat maliyetini düşürebilmek için yapacağınız en önemli şey kaç metrekare yapacaksanız bunu iki kata bölmek. Misal veriyorum. 100 metrekare bir ev yapacaksanız size 100 metrekare yeterliyse bunu tek katlı yerine 50-50 iki katlı yapmak. Bunu ben daha önceki birkaç videomda da bahsettim, söyledim. Çok yorum geldi. Niye ikisi de 100 metrekare? Neden maliyet düşsün ki diye. Bunu ben size kağıt üzerinde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi diyelim ki böyle bir arsanız var. 100 metrekare bir ev yapacaksınız veya inşaat yapacaksınız. 12 metre 8 metre yaklaşık 96-100 metrekare gibi bir şey. Burada tek katlı yaptığınız zaman 96 metrekare temel yapmış oluyorsunuz inşaatınıza. Bir katlı yapacağınız zaman. Ama siz bunu yarıya düşürürseniz şuradaki gibi 8'e 7 50 metrekare yaparsanız sadece 50 metrekarelik bir temele ihtiyacınız var. Buradaki şuraya işaretlemişim. Buradan gerisi yani bu temelin yarısına kullanacağınız demir, beton size kalıyor. Ayrıca arsanız kalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arsanız da size daha fazla kalıyor. Bir de özellikle küçük olan arsalarda bu uygulama çok iyidir. Yani 3 katlı da yapabilirsiniz misal. 150 metre yapacaksanız misal 3 katlı 50-50 yaptığınız zaman maliyetiniz daha da düşecektir. İnşaat maliyetini düşürmek için çok güzel bir uygulama.
Yani sizi rahatsız etmiyorsa binanın iki katlı, üç katlı olması. Bazıları sadece tek kat olsun istiyor merdiven çıkmamak için. Tabii o büyük arsanız varsa, paranız da varsa tek katlı daha büyük yapabilirsiniz. Ama küçük arsalarda ve bütçeniz de iyi değilse bu şekilde düşürürseniz, yani 100 metrekare tek kat yapacağınız yere 50 metrekare çift kat yaparsanız kafadan 50 metrekare temele gidecek olan demir, beton, harfiyattan kurtulmuş oluyorsunuz. Ayrıca size 50 metrede fazladan arsa kalmış oluyor. Üzerine çıktığımız zaman arkadaşlar, misal 100 metrekare temel tek katlı yaptığınız zaman 100 metrekare temel yapmanız gerekiyor. 100 metrekarede tableniz var. Toplamda ne yapıyor? 200 metrekare kaba metrajınız oluyor. Yani kalıpçıya 200 metre kalıp parası vermeniz gerekiyor. Ama 50 metre yaptığınız zaman 50 metre temel, 50 metre birinci kat, 50 metre ikinci kat, toplamda 150 metre oluyor. Yani 50 metrede oradan kar etmiş oluyorsunuz. Ayrıca bir şey daha var. Şimdi kaba inşaatınız bitti. Sıra geldi çatıya. Eğer evi siz 100 metrekare tek katlı yaptıysanız 100 metrekare bir çatıya ihtiyacınız var. Yani misal diyelim ki çatının metrekaresi 500 lira. 100 metrekare çatının maliyeti size 50 bin liraya mal oluyorsa 50 metrekare çatının maliyeti 25 bin liraya mal olacak. Yani hem betondan, demirden hem de üzerine yapacağınız çatıdan çatının yarı fiyatından kurtulmuş oluyorsunuz. Ayrıca size 50 metrekarede fazladan arsa kalıyor. Yani bu şekilde küçük ev yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Özellikle arsası küçük olanlara. Mesela 300 metredir, 250 metredir, bu şekilde küçük olan yerlere bu şekilde bir uygulama yaparsanız, tek kat yapacağınız yere 2 kat veya 3 kat yaparsanız maliyetiniz en az %30 düşecektir. Sadece bunu demir, beton, çatı gibi de düşünmeyin. Diğer şeylerde de aynı. Misal buranın içinin harfiyatı var. Misal buranın gazması var. Şusu var, busu var. Bir sürü yani metraj büyüdükçe temelde işiniz, harfiyat işleriniz de büyüyor. O yüzden tek katlı yapacağınızda iki katlı yaparsanız maliyetiniz %30 düşecektir. Umarım güzelce anlatabilmişimdir. Anlamayan arkadaşlar anlamıştır. Çünkü daha önceki videolarda birkaç defa bahsettim ben bu konudan. Bu kadar derinlemesine anlatmadım ama orada çok yorum gelmişti. Abi niye fark ediyor? Yani ne değişir? Sonuçta o da 100 metre, o da 100 metre diye. Ama temeli ve çatısından dolayı bu şekilde maliyetimiz bayağı bir düşmüş oluyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek katlı 100 metre yerine iki katlı 50-50 iki katlı yaptığınız zaman maliyetiniz %30'a yakın düşürebilirsiniz. Ayrıca size 50 metrekare daha da bahçe alanı, yani yeşil alanınız kalıyor. Bahçeniz daha büyük oluyor yani. Bütçesi kısıtlı olan vatandaşlarımız da bu şekilde müstakil ev hayalini gerçekleştirebilir. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Antalya Döşemealtı bölgesinde ev yaptırmak isteyen veya villa yaptırmak, inşaat işi olan arkadaşlar açıklama kısmına telefon numarasını bırakıyorum. Oradan bize ulaşabilirler. Tüm projeler ve resmi işleri dahil tüm işlerinizde, inşaatla alakalı tüm işlerinizde titizlikle ilgileniyoruz. Kısa sürede inşaatlarınızı yapıp teslim ediyoruz. Tüm yaptığımız inşaatların videosunu parça parça YouTube kanalımızda, Instagram kanalımızda paylaşıyoruz. Yani oradan daha önceki yaptığımız yerleri komple kontrol edebilirsiniz. Şimdiye kadar herhangi birisine bir yanlışımız veya yarım bıraktığımız bir işimiz olmadı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Orada da kısa videolar paylaşıyoruz. İnşaatla alakalı videolarımız gelmeye devam edecek. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.